Evet, kıymetli basın mensupları, İletişim Başkanlığımızın kıymetli temsilcisi, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Pazartesi günü, haftanın ilk günü sizlerle tanışma programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık 3 haftadır Trabzon Valiliği görevini icra ediyorum. Bu şerefli, onurlu göreve bizi layık gören başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Bu süre zarfında İletişim Başkanımız ifade ettiler, soru sordular. Şehri nasıl buldunuz? Şehir çok dinamik bir şehir. Şehzadeler şehri, kimlikli bir şehir. Trabzon'da valilik yapmak insana çok ciddi anlamda sorumluluk yüklüyor. Bu sorumluluğun bilinciyle belli periyotlarda da sizlerle hayatın içinde her zaman istişare ederek bu kıymetli şehre hizmet etmek için Rabbimden yardım diliyorum. Bugün Berat Gecesi. Gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim affıyla bizleri onurlandırsın, şereflendirsin. Tekrar kahvaltı programımıza teşrif ettiniz, şeref verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah süreç içerisinde birçok konuda, birçok alanda karşılaşacağız. Bugünkü programımız hem birbirimizi anlama hem birbirimizi tanıma programı. Tekrar davetimize icabet ettiniz. Hepinize teşekkür ediyorum, şeref verdiniz. 1977 Adana doğumluyum. Baba toprağım Kayseri, Yeşilhisar. Hayatımın 18 yaşına kadar olan kısmı ikiye bölünebilir. Yani 4-4,5 ayı köyde geçen bir hayat, diğeri de Adana'da geçen bir hayat. Üniversiteyi İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okuduk. Şimdi Fatih Bey konuşmadı. Fatih Bey aynı zamanda üniversiteden dönem arkadaşım, sınıf arkadaşım. Nasip bugün bu şehirde beraber hizmet etmeyi Rabbim nasip etti. Afyonkarahisar'da, Samsun Ayvacık'ta, Ardahan Posof'ta, Muş Varto'da, Çanakkale Lapseki'de, Gaziantep Şahinbey'de, İstanbul Kağıthane'de kaymakamlıklar yaptım. Daha sonrasında Kilis Valiliği görevini yaptım. Yaklaşık bir ay önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla Trabzon Valisi oldum. Ellerinizden öper iki evladım var. 16 yaşında Eren, 12 yaşında da Yaren'im. Eşim hanımefendi öğretmen, rehber öğretmen. Yaklaşık 18 yıllık evliliğim var.
Basınla ilgili bakışım, ben samimi olarak işimi yaparım. Hiçbir farklı bir hesabım olmaz. Olduğunu göreceksiniz. Konuştuğumdan fazlasını veya konuştuğumdan farklı bir model hiçbir zaman görmeyeceksiniz. Sahada göreceksiniz. Yani vatandaşın içinde göreceksiniz. Önceliklerimiz, üç asli görevimiz var. Birisi devletin temsili. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın temsil noktasında bunu en iyi icra etmek asli görevimiz. İkincisi denetim. Devletin olmazsa olmazı. Kurumların ve hayatın bu noktada genel gidişatında düzen ve tertibin olabilmesi için denetim görevini icra edeceğiz. En önemlisi ve en önemsediğim koordinasyon. Kurumlar arası koordinasyon, kurumların şehirle koordinasyonu, kurumların basınla koordinasyonu, hayatın tamamında bir koordinasyon gerekiyor. Ev hayatımızda koordinasyon, iş hayatımızda koordinasyon. Bu noktada devlet hayatında Yüce Meclis aslında çıkartmış olduğu mevzuatlarla her şeyi tanımlamış. Bütün detaylar var orada. Bize düşen şehir özelinde onların hepsini bir araya getirmek. Bir insan vücuduna benzetiyorum yani kamu hayatını. Tırnağımızın ucunda bir ağrı hissetsek vücudun hepsi hissediyor. Haliyle başka bir kurum onun yükünü alabilmeli, birbirine yük vermemeli. O yüzden koordinasyonu çok hızlı bir şekilde sağlayabilmek bizim için önemli olan o. Bugüne kadar birçok valimiz kıymetli koordinasyonlarıyla şehri buraya kadar taşıdılar. Biz de bundan sonraki süreçte şehirde ortak akılla, istişareyle, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın çok güzel ifadesi var. Meşverette bulunun, meclisleriniz olsun. Benim söylediğimin hep doğru olduğu iddiası insanı yanıltır. İstişare edeceğiz. Bütün paydaşlarımızla. Şehrimizin çok kıymetli Sayın Bakanı, Sayın Bakanlarımız var. Çok güçlü milletvekillerimiz var. Hepsiyle. Beraberinde yerel yönetimlerimizle, bölge müdürlüklerimizle, bütün paydaşlarımızla istişareyle şehre pozitif dışsallık elde etmek için gayret edeceğiz. Sizlere her zaman bu noktada samimiyetle, şeffaf bir şekilde bütün süreçleri paylaşmakta hiçbir sakınca görmeyeceğiz. Bütün detayları sizlerle paylaşacağız. Teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tabii sormak, tabii buyurun lütfen.
Efendim hoş geldiniz. Kısa bir süre oldu ama bir Trabzon değerlendirmesi alsak sizden biraz magazinsel bir şekilde.
Hoş bulduk. Yani şöyle, dediğim gibi yani güçlü bir şehir. Yani güçlü bir şehir. Şehrin her yerinde aslında o kadim değerleri görüyorsunuz. Medeniyet merkezi.
Yolda yürürken sorumluluğunuzu arttıran bir şehir. İlk geldiğim gün işte belki fark edilmem, Kahramanmaraş Caddesi'nde yürüyeyim dedim. Şehre ilk rahmetli ablam KATÜ mezunu, Akçaabat'ta matematik öğretmenliği mezunu. O üniversite okurken gelmiştim. O zaman o gezdirmişti şehrin içine. Bir de tek başıma hani tanınmadan görebilir miyim diye sağ olsun hani hemşerilerimizin o noktada o selamlarını aldık. O şehir çok temiz gördüm. Yani şehir çok temizdi. Bu çok kıymetli. Her yerde bir tescilli yapının, tarihi bir dokunun olduğunu gördüm. Şehrin kimlikli olduğunu görüyorsunuz zaten. Şehir sizi çekiyor. Magazinsel olarak ne kadar cevap oldu bu ama hareketli bir şehir. Hareketli bir şehir. Dün oğlumla bir dirseklik almaya çıktık. Daha sonra AVM'ye gittik. Çekim merkezi olduğunu orada da gördük. Karadeniz'in, Doğu Karadeniz'in, Orta Karadeniz'in bütün şehirlerinden araç plakalarıyla AVM'de karşılaşıyorsunuz. Haliyle şehir bir çekim merkezi. Ekonomik verilerine de baktığımızda şehre her giren 100 doların 39 dolarda pozitif dışsallık yarattığını görüyorsunuz. Etrafındaki şehirlere pozitif katkı sunan merkezi bir şehir. Şu an için birçok daha veri var elimde. Okumaya çalışıyorum, tanımlamaya çalışıyorum. Bütün kurumlarla da işbirliğiyle bu verileri süreç içerisinde magazinsel boyutlarıyla da sizlerle paylaşacağız inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir soru da şurada vardı.
Buyursunlar.
İleride. Bak şurada. Geliyor mikrofon.
Ha.
Sayın Valim, geçtiğimiz Kasımpaşa maçında çok içten bir sevincinize şahit olduk. Tuttuğunuz takımı merak ediyoruz. Bu ilk soru. Bir de yine geçtiğimiz günlerde Araklı'da bir ziyarette bulundunuz Sayın Valim.
Trabzonspor değil mi?
Orada muhakkak size de vatandaşlarımız orada gelmişlerdir. Bir çöp tesisi sorunu var. Yıllardır çözülemedi. Kanayan yarası. Buradaki sorunun çözülmesi için ne gibi yaptırımlar yapmayı planlıyorsunuz?
Araklı taksisi.
Yani hem Araklı halkı etkileniyor hem Arsin halkı.
Evet.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Evet. Kasımpaşa maçı ile ilgili yani bu doğal. Oradaki süreç şu. Pas geldiğinde ben belediye başkanımızı aşırırsa gol olur dedim. Yani topun dibine girerse gol olur dedim. Tabii o an topun dibine girince kaleci de öndeydi.
O biraz hissiyatla alakalı, kısmen futbolla alakalı bir bilgimiz var. Golün olacağını biraz da hissettim. Tepkimiz biraz onaydı. Evet, Trabzonsporluyum. Yani bu şehirde en yeni Trabzonsporlu benim. İnşallah Trabzonspor'un başarısı için bütün şehir olduğu gibi sağ olsunlar. Beni de o sürecin içerisine dahil ettiler. Bu şehirde Trabzonspor ayrı bir aidiyet, ayrı bir alan oluşturuyor. Bundan sonra da bizim için de o kimlik değerli olacak. İnşallah bundan sonraki maçlarında da her attığı golde samimiyetle aynı sevinci sergilemeyi Rabbimize nasip etsin. Diğer konu, evet, yerinde inceledik, anlamaya çalışmak için gittim. Konunun ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Paydaşlarla bir istişare değerlendirme toplantısı yaptık. Şehrin bütün paydaşları sürecin daha iyi yönetilebilmesi için bugüne kadar elinden gelen çok üst düzeyde gayret sarf etmişler. Biz de yine ifade ettiğim gibi istişareyle şehrin bütün meselelerinde olduğu gibi orada da çözüme yönelik olarak neler yapılacağını ve beraberinde de hızlı bir şekilde yönetilebilmesi için kararlar alınması gerektiği yerde kararlar alacağız. İnisiyatif kullanılması gerektiği yerde de bütün paydaşlarımızla kıymetli hemşerilerimizin hem Araklı hem Arsin'de kıymetli hemşerilerimizin huzuru için, orada daha sağlıklı bir süreç yönetilebilmesi için gayret edeceğiz. Süreç içerisinde de bunları sizlerle paylaşacağız inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.